Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda geçim sıkıntısından bunalan bir vatandaş, "Açım, evimde tüpüm yok, karnımı doyuracak ekmeğim yok" diyerek kendini kesmeye başladı. Olay yerine gelen polis ekipleri tarafından zorla ikna edilen vatandaş, ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yürek burkan bu olay Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda yaşandı. Henüz kimliği belirlenemeyen şahıs, Atatürk anıtının önüne oturarak çaresizliğini haykırmaya başladı. Evinde yiyecek ekmeği olmadığını haykıran vatandaş, "Türkiye'de açız aç. Suriyelilerin karnını doyur ama biz açız. Benim evimde yiyecek ekmeğim yok, çoluk çocuğum aç," diyerek isyan etti. Elindeki kesici aletle vücudunun çeşitli bölgelerine kesikler atan vatandaşı polis ekipleri konuşarak uzun süre ikna etmeye çalıştı. Yoğun çaba ardından ikna edilen vatandaş ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kanalımıza abone olmayı, yeni haberlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.